Peki doğumdan sonra bebeğin canlandırılmasında, daha doğrusu yeni doğan eğitim almış doktor ve hemşirelerin bu merkezde bulunmasının önemi nedir?
Evet, ailelerin doğum yapacakları hastaneyi seçerken mutlaka yeni doğan yoğun bakımının olduğunu ve hekim eşliğinde doğum yaptıklarını, koşulları çok iyi sorgulamaları lazım.
Bilhassa da riskli gebelikler örneğin söz konusuysa.
Buna göre karar vermeleri lazım. Evet, özellikle riskli gebelikler ama hiçbir sorun olmasa bile doğan bebek, 10 bebekten bir tanesini canlandırmaya ihtiyacı olabileceğini düşünerek risk olmasa bile rakam 10'da 1 olduğu için mutlaka canlandırma bebek anneden ayrıldığı anda ilk anda iyi nefes alamaması, anne karnındaki koşullarla dış ortamın koşulları çok farklı.
Canlandırma nedir?
Buna adaptasyonundaki aksaklıklar diyebiliriz. İşte bazen solutmak için ufak bir uyarı yeterli oluyor ama bazen de çok daha ileri uyarılara, desteğe gerek oluyor. Bunun doğum sırasında bebek anneden ayrıldığı anda yapılmasının, zamanında yapılmasının önemi çok büyük. O yüzden mutlaka yeni doğan canlandırması konusunda deneyimli bir doktorun ve hemşirenin doğumda bulunması gerekiyor. Risksiz gebelik olsa bile bu mutlaka bu şekilde olmalı.
Evet.